Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Ekim Salı iddaa tahminleri, gün banko maç, iddaa analizleri, iddaa yorumları, betting tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarından Football Predictions, Süper Oran, Match Sports, banko kuponunuza farklı Soccer Tips, bahis futbol maçları ekleyebilirsiniz. Saat yirmi ikide Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Braga ile Real Madrid karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Braga oynadığı en son karşılaşmada Rio Ave'yi iki bir, Union Berlin'i üç iki, Estrela'yı dört iki, Boavista'yı dört bir yenmiş, Napoli'yi iki bir kaybetmişti. Real Madrid'in formuna baktığımızda Osasuna'yı dört sıfır, Napoli'yi üç iki, Girona'yı üç sıfır, Las Palmas'ı iki sıfır yenmiş, Atletico Madrid'e üç bir mağlup olmuştu Real Madrid. Braga ile Real Madrid arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok. Saat yirmi iki Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde Lens ile P S V karşı karşıya geliyor. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Lens oynadığı en son karşılaşmada Lille bir bir berabere kalmış. Arsenal'ı iki bir, Strasbourg'u bir sıfır, Toulouse'u iki bir yenip Sevilla ile bir bir berabere kalmıştı Lens. P S V'nin form durumuna baktığımızda Sparta Rotterdam'ı dört sıfır, Volendam'ı üç bir, Eagles'ı üç sıfır, Almere City'yi dört sıfır yenip Sevilla ile iki iki berabere kalmıştı P S V. Lens ile P S V arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu bir buçuk üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni, günlük iddaa sağlam taktikleri Soccer X yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça